Herkese arkadaşlar beraber çok değişik bir içerik yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün neydi biliyorsunuz, ben SCAYL TEARCER'ı oynuyorum. Çok da beğeniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün SCAYL Teacher'ı gerçek hayatta canlandıracağım. Nasıl mı? Ben şimdi SCAYL Teacher olup geliyorum arkadaşlar. Ay, şaplı değil. Çok güzel oldu ya. Ya biraz gideyim de biraz yatayım ya. Çok yoruldum zaten bugün. Aha, SCAYL Teacher uyumuş. Ama ben ilk önce bir temizli olayım. Biraz evi araştırayım. Aa, ben SCAYL Teacher'ın ayakkabılarını aldım değil mi? Şimdi ben onu ne yapacağımı biliyorum. Hem ayağını ne de bunu atacağım. Siyah tozu atacağım. Attım. Atamadım. Attım şimdi bakın. Şimdi yemeğini tuz atacağım. İşte tuz aldım. Şimdi tuz atıyorum. Ekle, ekle, ekle. Yaşasın. Şimdi SCAYL Teacher'ın gelip de bunu içmesini bekleyeceğim. Hadi o zaman <gasps> alttaki yazıyı okuyalım. Yazıyor ki run diyor. Mrs. D gelmeden kaç diyor. Demek istiyor ki koş, Mrs. D gelmeden kaç diyor. O zaman ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Evet, buraya saklandım. Şimdi Mrs. D geliyor. Ay, şu yemeğimi yapayım. Çocuk gel buraya. Nın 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 nın. Allah belanı vermeye nereden yürü kuş? Nın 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 nın. Gel buraya pis çocuk, gel buraya. Nın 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 nın. Hah, yakaladım. Seni şimdi yiyeceğim. Aa, bırak beni Mrs. D, yakalama beni. Artık çok geç çocuk. Seni artık yakaladım. Nın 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 nın. Kaybet.